Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok fazla uzun süre almıyor arkadaşlar. O yüzden buradan devam ediyoruz. 19, 20 ve 21. gündeyiz. Sol tarafta tarif etmiştim büyük harfle, sağ tarafta küçük harfle var. Süre bende. Hemen süremizi başlatıyorum. Metronom sesiyle hareket ediyoruz. Evet, süre bitti. Şimdi metronomsuz aynı şekilde büyük A'dan küçük A'ya, büyük B'den küçük B'ye bir tur tamamlayıp, bütün hepsini bir tur tamamlayıp ondan sonra diğer etkinliğe gelin arkadaşlar. Dondurun sayfayı. Evet. Şimdi burada birebir seanslarda uyguladığımız bir etkinlik var. Birebir seanslardaki etkinliğimizi yapacağız. Şimdi arkadaşlar şekle bakın siz sadece. Şekle bakın. Benim buradaki karalamalarımı bir takip edin bakalım. Şekil algınızda olsun. Şekli bütün olarak algılayın. Şimdi bu çizdiğim yerleri sıradan. Mesela önce buna baktım, sonra buna, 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 sonuna kadar geldim. Tamam mı? 3 tur bir atın öyle. Bekliyorum ben sizi.
Bence tamamladınız artık. Şimdi yine bu şekiller burada duracak. Siz yine aynı şekilde sadece bu ilk işaretlediklerimde göz gezdireceksiniz. Süre bitene kadar. Sona kadar geldiniz ya mesela. Tekrar başa dönün. Devam edin aşağı kadar inmeye. Bunu yaparken de tüm şekil algınızda olsun. Siz sadece bu işaretlediklerimi geziyorsunuz. Ben de bir taraftan buraya başka şekiller çiziyorum. Oralara da bakmamaya, gözünüzü kaydırmamaya çalışıyorsunuz. Hadi bakalım. Evet. Şimdi bu sarıyla çizdiğim yerleri geziyorsunuz sadece. Kırmızı olanları değil, sarıyla çizdiğim yerleri geziyorsunuz sıradan. Aşağı kadar. Kaç tane var bir sayın bakalım. Saydığınızı düşünüyorum. Sayamadıysanız dondurursunuz arkadaşlar. Saydığınızı düşünüyorum. Şimdi ben bunları geriye alacağım, sileceğim. Silerken lütfen sildiğimde olsun gözünüz. Onu takip etmeye çalışın. Hadi bakalım. Gözümüz sildiğimiz renkte, şekilde ne silindi onu takip ediyoruz.
Evet arkadaşlar, bu etkinliği tam 3 kez yapıp lütfen sonra diğer etkinliğe gelin. Hadi bakalım. Evet, geldik bir sonraki etkinliğimize. Şimdi burada da B yuvarlak, D üçgen, işte Q farklı bir şekil, P farklı bir şekil. Önce B'nin yuvarlak olduğunu zihninde tutmaya çalış. D'nin üçgen olduğunu, işte Q'nun işte yıldız şeklinde olduğunu, P'nin kare olduğunu. Lütfen bunları zihninde tutmaya çalış. Mümkün olduğunca buraya bakmadan, çok zorda kaldığında bak. D'ye geldin. Lütfen D'ye geldiğinde, şuraya bir çizeyim. D'ye geldiğinde zihninde canlandır. D hangi şekilde? Üçgen. O zaman buraya zihninde bir üçgen koy. B'ye geldim. B neydi? Yuvarlak. Zihninde bir yuvarlak koy. Q'ya geldim. Q şöyle yıldız gibi bir şekilde. P'ye geldim. P kareydi. İşte ilk satırda zorlanabilirsin. Tekrar geri dönüp bakmaya gereği hissedebilirsin. Mesela şuraya kadar geldin. Şuraya kadar gelene kadar bakarak yap. Sonra lütfen yukarıya bakmadan bu etkinliği sonuna kadar bu şekilde tamamla. Herhangi bir süresi yok. Takıldığında hatırlayamadığında dönüp bakabilirsin. Ama mümkün olduğunca bakmamaya çalış ve bu şekilde tamamla. Sonra diğer etkinliğe gel. Evet, bu diğer etkinliğimizde yine birebir seanslardaki dikkat direncini artırma, konsantrasyonu artırma, dikkat eksikliği ve dikkat dağınıklığı olanlar için yine çok değerli bir etkinlik. Bakın arkadaşlar, normalde saatte buralarda biz ne olduğunu biliyoruz değil mi? İşte burada ne var? İşte ne var burada? 12 var mesela. İşte burada ne var? 1 var, 2 var, 3 var, 4 var. Şöyle zihnimizde bir canlandıralım. 7 var, 8 var, 9 var, 10 var, 11 var. Normalde bir saat böyle. Şimdi ben bunu sileceğim. 9 dediğimde siz normalde bunun hepsini bir silelim. Benim telkinlerimle hareket edeceksiniz. 9 dediğimde zihninde buraya bir 9 yazıyorsun. 3 mü dedim? Zihninde buraya 3 yazıyorsun. 6 mı dedim? Zihninde buraya 6 yazıyorsun. 12 mi dedim? Zihninde buraya 12 yazıyorsun. Benim telkinime göre hareket et. Yani yazıyorsun derken zihninde orada 3 olduğunu hatırlıyorsun. Siliyorum ve telkinine başla. 1, 11, 6, 7, 8, 5, 9, 2, 3, 10, 2, 10, 2, 10, 2, 6, 12, 6, 12, 1, 7, 11, 5, 6, 12, 3, 10, 3, 9, 2, 11, 2, 10, 9, 3, 9, 4, 9, 5, 5, 7, 5, 8, 8, 1, 1, 8, 11, 5, 5, 11, 12, 6, 6, 12 ve bitti. Bir kez daha yapabilirsin. Evet. Şimdi bu etkinlikleri de artık biliyorsunuz bence. Bence bunları öğrendiniz. Şimdi bu etkinliği yaparken ne yapacağız? Bizim odak noktamız arkadaşlar, pardon, şöyle sabitleyeyim bir bunu. Bizim odak noktamız bu siyah nokta. Buraya bakacaksın. Görüş alanına burayı da alacaksın. Buradaki şekli algılayacaksın. Tamam. Direkt buna bakmıyorsun. Direkt buna bakmıyorsun. Yanındaki siyah noktaya bakacaksın. Burayı algılayacaksın. Sonra bunun aynısından karşı tarafta nerede? O şekilde ona gideceksin. İşte buradaymış mesela. Yine karşı tarafa da giderken siyah noktalara bakarak burayı algılayacaksınız. Bu etkinliği yapmak çok zordur arkadaşlar. Bunu uygulamak çok zordur. Bunu tur olarak en az şuraya hatta yazayım, en az 5 kez lütfen yapın. Metronomsuz yapacaksınız. Tamam mı? Metronomsuz. 5 tur lütfen bunu dediğim şekilde yapmaya çalışın. Şeklin direkt kendisine bakmıyorsunuz. Yanındaki siyah noktaya bakarak algılamaya çalışıyorsunuz. Tamam mıdır? Ben şimdi şurayı şöyle bir geri alayım, temizleyeyim. Siz dondurun ve tam 5 tur atın. Bir sonraki etkinliğe gelin. Evet. Burada da şunu yapacağız bu etkinlikte. Bu şekilden nerede var? Burada var. Öncelikle bu şekilden kaç tane var? Önce ilk turda bunu buluyorsun. Bu şekilden kaç tane olduğunu. Sonra metronom sesiyle metronom tık dedi, gözüm burada. Metronom tık dedi, gözüm bu satırdaki bunda. Metronom tık dedi, gözüm tekrar bunda. Metronom tık dedi, gözüm bunda. Metronom tık dedi, gözüm tekrar bunda. Metronom tık dedi, gözüm bunda. Bakın şöyle. Her seferinde buna geri dönüş yapıyoruz. Tık dedi buradayım, tık dedi bundayım. Aynısından.
Sonra tekrar tıkladı, bundayım. Bundan tekrar aynısına gidiyorum. Tekrar buna geri dönüyorum diğer tıkta. Sonra buna geldim. Tekrar bundan geri döndüm. Aynı şey ikinci satır içinde geçerli. İkinci satırda nerede mesela? Burada bir tane var. İşte dördüncü satırda nerede var? Burada bir tane var. Üçüncü satırda. Dördüncü satırda nerede var mesela? Bir tane burada var. Önce şöyle bir yerlerini de bir belirleyin, zihninizde olsun. Tamam mı? Evet, bu şekilde başlayacağız metronom sesimizle. Süre de bende, metronom da bende. Yerlerini bir belirleyin bakalım. Süremiz başladı. Evet, süre bitti. Gözlerinizi dinlendirin bence. Bir sonraki etkinliğe geçelim. Gözlerimizi dinlendirdik mi? Evet, iyice bir dinlendirelim gözlerimizi. Şimdi bunda da yapmamız gerekeni aslında baktığımız zaman anlamaya başlıyoruz gibi geliyor bana. Bazılarınızdan böyle dönüt alıyorum. 1'den 5'e kadar rakamlar var. Metronom sesiyle hareket ediyorum. Önce 1'de, 1'den sonra 2, 2'den sonra 3, 3'ten sonra 4, 4'ten sonra tabii ki de 5 şeklinde. Bitti mi? Metronom hala çalışıyor olacak. Süreyi ben ayarlıyorum burada. Devam. Tekrar 1'e dön. Aynı şekilde devam et. Başlıyoruz.
Evet. Zorlandınız biliyorum. Metronomla bu karışıklık içerisinden seçmek çok zor. İsterseniz önce dondurun. Şöyle bir yerlerini iyi bir belirleyin. Önce sadece metronomsuz bir göz gezdirin. Ondan sonra metronomla yapmaya çalışın. Arkadaşlar ilk etapta bunu yapabilmek kolay değil. O yüzden bir kez daha bir kez daha deneyin. Evet, şimdi bir diğer etkinliğimiz. Bu sıradaki B'leri bulacaksın. Pardon, şöyle bir alayım, sabitleyeyim. Sabitlemeyince ikide bir kayıyoruz. Evet. Bu sıradaki B'ler, bu sıradaki D'ler, bu sıradaki B'ler. Tamam. Bu sıradaki U'lar, bu sıradaki U'lar, bu sıradaki W'lar, bu sıradaki T'ler, bu sıradaki N'ler varsa tabii. Bu sıradaki J'ler, bu sıradaki G'ler, bu sıradaki Y'ler, A'lar, C'ler bulunacak. Tam 3 tur atman gerekiyor arkadaşlar. 3 tur. Hiç ara vermeden belli bir süresi söz konusu değil. Dondurun ve yapın. 3 kez, 3 tur gidin bunu. Buraya kadar geldim, sonuna kadar geldim. Tekrar baştan bir daha, tekrar baştan bir daha. Bu şekilde 3 tur tamamlamanız gerekiyor. Temizleyin ben bunu ve siz ekranı dondurun, yapın. Evet. Yaptınız diye düşünüyorum. Ekranı dondurdunuz, yaptınız, bitirdiniz. İkinci bölüm de bitti. 19, 20, 21. gün iki bölümde oldu arkadaşlar. Şimdi bakın size güzel haberlerim var. Marka yayınları sponsorluğunda çok güzel profesyonel bir stüdyo yapılıyor şu anda. İşte 15 güne kadar falan bitecek inşallah stüdyonun yapımı. Stüdyonun yapımı bittikten sonra tabii ki de çalışmalara devam edeceğiz. Sadece hızlı okuma anlama teknikleri değil, 21 gün uygulamalı etkinliğimizi yaptık zaten. Şimdi ben bu aralar yeni yayın dönemindeki kitaplarımın içeriklerini yenilemekle ve düzenlemekle meşgulüm. Çünkü sınavların yapılmasını bekledik. Onlar da bir 15 güne kadar çıkacak. Ben zaten size Instagram'dan olsun, buradan olsun duyururum. Arkadaşlar günlük bu etkinlikleri dikkatli bir şekilde yapmaya devam edin. Çok güzel profesyonel bir stüdyoyla çalışmamıza devam edeceğiz. Ne olacak? TYT, KPSS, ALES, DGS hepsine yönelik Türkçe nokta atışı bilgiler, paragrafta hızlandırıcı etkinlikler, soru çözümleri olacak. Bu sene sadece kendimi bu stüdyoya kapatıyorum. O yüzden hani kimse de gelmeyecek, gitmeyecek, çok rahat olacağım. Hani bir tedirginlik olmayacak inşallah. Sağlıkla, sıhhatle diyelim. Evet, siz şimdi bu etkinlikleri tamamlayın. Ben 15 gün sonra inşallah, 15 gün sonra, 10-20 gün sonra civarlarında hem kitaplar hazır bir şekilde hem de yeni stüdyoda karşınızda olacağım. Bunları size zaten Instagram'dan da duyuracağım. Buradan da haber vereceğim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen etkinlikleri sabırla ve dikkatli bir şekilde yapmaya çalışın. Kolay gelsin hepinize.